Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'tan Can okuldan kaçıyor çekiyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Hmm, sabah olmuş. Günaydın canım. Günaydın. Ay perdeleri açalım. Gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam canım. Tamam. Ee, gel şimdi çocukları hazırlayalım. Ay çocukları hazırlayalım diyorum. Hazırlanalım. Çocuklar zaten kendileri uyanırlar. Tamam peki madem. Ben bugün bunu giyeceğim. Tamam. O zaman ben de zaten bunu giyiyorum. Evet. Hmm, sabah olmuş ya. Keşke bugün okul olmasaydı. Of. Perdelerimi açayım. Gideyim Melis'i kaldırayım. Her sabah o beni kaldırıyor. Biraz ben gideyim onu kaldırayım. Melis uyan, okul vakti. Ya ne yapıyorsun, üstümden zıplıyorsun Can sabah sabah ya. Zaten ben saatimi kurmuştum. Bak çaldı bile. Niye gelip benim üstümde zıplayıp beni uyandırıyorsun? Ee sen de bana zıplıyordun, ben beni uyandırıyordun. Şimdi sıra sende. Ay bende. Şimdi ben senin üstüne zıpladım. Üf, günaydın. Günaydın. <coughs> Of ya, gıcık ettin beni Can. Ha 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 ha. Biraz da ben seni gıcık edeyim. Neyse tamam, hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam. Of her yerim ağrıdı Can senin yüzünden. Çok acıyor her yerim. Oh iyi oldu sana. Gel hadi annemlere bakalım. Tamam. Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, günaydın anneciğim, günaydın babacığım, günaydın çocuklar. Biz de tam hazırlanıyorduk. Ee, evet çocuklar, biz de tam hazırlanıyorduk. Ee, tamam o zaman biz aşağı gidelim Can'la. Ee, üstümüzü değiştirelim. Sonra ben Selin'i uyandırayım, olur mu anne? Olur kızım, sen Selin'i uyandırırsan iyi olur. Tamam. Hadi Can gel bizi gidelim. Tamam. <coughs> Hadi hazırlanalım.
Ay hemen okul formamı giydim. Tamam. Of ya, bugün de hiç canım okula gitmek istemiyor. Plan yapıp okuldan kaçayım ben en iyisi. <laughs> Hiç canım okula gitmek istemiyor. Okulda belki okuldan kaçarım. Çok güzel olur. Ben geleyim Selin'i uyandırayım. Selin, günaydın kardeşim. Günaydın abla. Hadi bakalım bugün okula gideceğiz. Anne dedi ki e, Melis sen Selin'i uyandır, üstünde giydir dedi. Gel bakalım. Tamam hocam. Bunu giydirelim. Hadi bakalım. Gel bakalım. Hadi Can, hadi gel. Selin'i de uyandırdım. Onun şimdi elini yüzünü yıkamaya git götürüyorum. Kahvaltı hazırlayıp yiyeceğiz kendimiz, tamam mı? Tamam. Anneciğim ben seni uyandırdım. Üstünde giydirdim. Şimdi elini yüzünü yıkayacak. Ondan sonra kahvaltı edeceğiz biz. Tamam kızım. Hadi gel bakalım. Canım gel biz de giyinelim. Hı. Hı, çok güzel olduk. Şunları koyayım hemen. Tamam, iş çantalarını alalım. Hadi aşağıda biz çocukları bekleyelim yani. Can, e, kahvaltı edeceksiniz değil mi oğlum? Evet anne. Tamam. Hadi canım şu perdeleri açalım. Oturup çocukları bekleyelim. Tamam canım. Evet kardeşim, elini yüzünü de yıkadık. Şimdi hemen Can'a da söyleyelim ve kahvaltı yapalım. Can hadi kahvaltı. Tamam. Anneciğim babacığım biz kahvaltı yapıyoruz. Tamam çocuklar, hızlı olun ama biraz. Aynen çocuklar. Benim de çok, çok işlerim var. Tamam hemen hemen yiyeceğiz. Hadi bakalım. Siz burada bekleyin, ben şu kaseleri falan da yıkayayım en iyisi. Çünkü yıkanmamış. <gasps> Sen mi anne oldun ya? Ya bir de dalga geçiyor. Ne yapayım? Yani anneme yardımcı oluyorum. Evet. Kendime de bu tabağı alacağım. Tamam. Evet. Üçümüze de bundan koyuyorum. Sadece kendime bundan koyuyorum. Yani ikinize bundan, üçümüze bundan. Ay kendime bundan. Öf. Abla ben de şeyinkinden istiyorum. Peki madem öyle olsun. Can sadece sana bundan koyacağız. Bunu koyalım. Tamam. Süt de koyayım hemen, bekleyin. Tamam. Ay dolapta da hiçbir şey kalmamış bu arada. <laughs> Bir de çok dağınık görünüyor. Neyse hadi yiyelim artık. Hadi. Hmm, çok lezzetli.
İlk ben bitirdim. Ha ha. Of ne yapalım ya. Biz yavaş yavaş diyor, yiyoruz değil mi kardeşim? Evet. Ablam haklı. Ben de bitirdim. E, ben de bitirdim yani. Tamam hadi. Ee, şimdi hemen çantaları alıp gelelim. Ay Melis biz <coughs> seninle içeri gidelim. Sen git benim çantamı da getir. Hadi Allah rızası için. Üf iyi tamam. Hadi bay bay. Heh, yediniz mi çocuklar? Yedik anne, şimdi hmm, Melis çantaları getiriyor. Tamam. Ay hemen alayım çantaları. Bu benim. Canınkini de alayım. Tamam. Geldim, al Can çantanı. Heh, sağ ol kardeşim. Hadi çocuklar hazırsanız gidelim. Evet anne hazırız. Hadi hadi geç kalacağız. Tamam. Hadi bakalım. Selim sen de geç. Hadi canım sen öne. Tabii ki ben öne. Hadi gidelim. Geldik. Hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. <coughs> Allah zihin açıklığı versin. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Görüşürüz. Geldim. Hadi çocuklar içeri girelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım içeri girelim. Günaydın. Hoş geldiniz müdür hanım. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk Canan Hanım. Ay Selin gelmiş. Hoş gelmiş. Yerim seni ben Selin. Okulumu çok özledim çünkü bir hafta tatilde. Evet. Ay ben de seni çok özledim. Hepinizi çok özledim. <laughs> Ay ben de seni Canan abla. <laughs> Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Hadi zil çalmadan sınıfınıza artık. Bakın zil çaldı bile. Hadi koşun koşun. Tamam Canan abla. Görüşürüz müdür hanım. Görüşürüz Canan hanım. Hadi bakalım çocuklar asansöre binelim. <coughs> Hadi bakalım. Çocuklar iki dakika bekleyin, ben müdür çantamı hemen şeye koyayım odama. Tamam. Hadi kızım gel şunu koyalım hemen gidelim. Hadi gidelim çocuklar. Tamam anne. Heh. Ay bu asansörde bir şey oluyor anne bazen ya, böyle oluyor. Evet kızım ben ben de bilmiyorum sorununu ama neyse çalışıyor en azından.
Geldik. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Görüşürüz. Görüşürüz anne. Hadi bakalım. Tık tık tık. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk hocam da bu sınıf neden böyle? Eh, çünkü arkadaşlarınız daha bahçeden gelemediler. Hmm, anladım peki. Siz oturun, onlar da gelir birazdan. Günaydın hocam, günaydın hocam, günaydın hocam. Oo, hoş geldiniz. Kanka. Ay çok özledim ya. Ben de sizi çok özledim. Kanka. Seni çok özledik. Ben de sizi çok özledim. Hadi çocuklar. Herkes yerlerine bakayım. Tamam hocam. Hadi bakalım herkes yerlerine. Biliyorum birbirinizi çok özlediniz ama e, bu özlemi teneffüste giderin. E, şimdi derse başlayacağız çünkü herkes kitaplarını alsın. Tamam hocam. Kitabınızı kaleminizi alın artık. Derse başlamamız lazım çünkü. Tamam hocam. Herkes aldığına göre başlayalım artık. Tamamdır. Hadi kızım koş koş koş. Koş anne koş. Tık tık tık. Gelin. Hoş geldiniz Selin'cim. Hoş bulduk. Esma hocam Selin'i getirdim. Eğer e, acil bir durum olursa bana haber verin. Tamamdır. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoş geldin Selin. Hoş bulduk öğretmenim. Selin. Değil. <laughs> Hadi bakalım çocuklar derse başlayalım. Ay ben de hemen müdür odama gideyim. Asansöre binip gideceğim. Hiç merdivenleri inmekle şu an uğraşamam. Geldim. Hadi bakalım geçelim odamıza. Ay şimdi oturayım ve yapayım da. Ay şurada kahvem vardı, doldurayım. Tamam. Oh içeyim şimdi bir güzel. Evet çocuklar, şimdi herkes defterlerine benim yazdıklarımı yazacak ve çözüp bana getirecek. Evet. Uf ya çok sıkıcı. Kaç dakika kalmış? <coughs> Dersin bitmesine yirmi dakika var. Teneffüste kaçacağım çünkü. Efendim Can? Yok hocam bir şey demedim ya. Tamam başlıyoruz hadi. Herkes yazsın. beş çarpı dört. Yazın. Yazıyoruz hocam. Tamam ben yazdım. Ben de yazayım. Yazdım.
Hadi yazdınız mı? Yazdık hocam. Bir ben bir ben kaldım yazmayan ya. Tamam, devam ediyoruz. Zil çaldı. Hadi bakalım herkes teneffüse. Tamamdır. Hadi bakalım. Kalemi bırakayım. Hadi çıkalım. Hadi bakalım bahçeye gidelim. <coughs> Ay benim karnım çok acıktı ya. Ben bu teneffüste oynamayacağım. Yemek yemeye gideceğim. E, iyi peki tamam. Hadi gelin aşağıya inelim. Tamam. Hadi aşağıya inelim, ben yemek yiyeceğim. Çünkü acayip karnım aç hiç valla zaten. Ay bu arada Can yani daha okula gelmeden kahvaltı ettik. Ne bileyim ya, karnım aç. Üf, tamam tamam hadi. Zaten tuvalete de gitmem gerekiyor. Çok sıkıştım. Üf tamam Can tamam. Hadi aşağı inelim. Hadi bakalım. Ben şuradan yemek yemeye gidiyorum o zaman hemen. Tamam Can, hadi görüşürüz kanka. Görüşürüz. <laughs> Onlar bahçeye şimdi güzel çıksın, ben sonra hemen giderim. <coughs> Hadi bakalım biz de bahçeye. Hadi bakalım Efe kanka gel biz seninle bir güzel top oynayalım. Tamam Ahmet. Hadi gel basketbol. Birim. İkiyim ya. Of, yine sonum ben. Hadi kızlar seksek oynayalım. Tamam. Birim, ikiyim, üçüm. Ya hep ben üç oluyorum. Üf tamam kanka sen üç ol. <gasps> Ay iki ol. Teşekkür ederim. Hadi başlıyorum. Hemen gidip bir bakayım. Bakayım şu aradan izleyeyim onları. Hmm, gayet de oyuna dalmışlar. Vallahi hiçbiri beni görmüyor. Görmeden ben hemen okuldan kaçayım. <laughs> Ya. Gideyim hemen. Ay çok kolay oldu ya. Allah'ım. Acayip kolay oldu. Eve gireyim. <coughs> Girdim eve ya. Yukarı çıkıp hemen üstümü başımı değiştireceğim. Son güzel bir parti yapacağım. Tamam. Hemen geleyim. Ferah ferah giyineyim ya. Tamam. Şimdi hemen parti yapmam gerekiyor. Televizyonu açayım. Bakayım neler varmış dolapta. Aman hiçbir şey yok. Kek var. İki tane dur bir de.
Hmm. Zil çaldı. Herkes sınıflara çocuklar. Hadi oğlum, hadi, ne bekliyorsun burada? Hadi sınıfına. Sınıfına yavrum, çocuğum, sınıfına sınıfına zil çaldı hadi. Yavrucuğum burada bekleme, bekleme yapma, bekleme yapma, sınıfına. Sınıfına çocuklar, sınıfınıza çabuk olun. Beklemeyin bak oğlum, bekleme burada, bekleme. Sınıfına git. Oğlum, kızım, hadi hadi canım, hadi yavrum hadi. Zil çaldı, hadi gidelim. Zil çaldı kanka, hadi gidelim. Ay Can'ı da çağırsak mı? Can gelir gelir kendi başına. İyi tamam, bir daha uğraşmayalım. Şimdi Can'ın hoca kızar. Hadi çocuklar, hadi hadi, ne bekliyorsunuz? Hadi Melisciğim, hadi gidin sınıfınıza. Tamam Can hocam. Hadi hadi çocuğum, bekleme yapma evladım. Evladım sınıfına gir. Sınıfına gir evladım. Aa tövbe estağfurullah. Sınıfına gir yavrum, sınıfına. Ay hadi çocuklar sınıfınıza. Tamam Canan hocam. Son. Hadi bakalım. Ama sanki aranızda bir kişi eksik gibi. Kim o? Hocam Can yemek yiyor da hala. Aa zil çaldı, onun yemek yeme yemek yememesi lazım. Melis git bak bakayım yemekhaneye. Tamam hocam, ben gidip bakayım o zaman. <coughs> Allah Allah ya. Nerede ki acaba? Yani bu saate kadar Can'ın çıkması lazım. Ama bilmiyorum nerede olduğunu. Kızım, Melis neden buradasın? Canan hocam, Can yok, Can'ı aramaya gidiyorum. Ha iyi tamam. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Sağ ol Canan hocam. Aa nerede ki? Yemekhaneye bakayım. Cancığım, kardeşim hadi gel sınıf sınıfa hadi hadi kardeşim. Neredesin? Can, neredesin? Can yok musun? Ne yaptın? Okul turlama, turlamaya mı çıktın yoksa? Yoksa annemin yanına mı gittin ya? Can hocam, Can yok. Tamam her yeri ara, en son baktık kameralardan bakarız bulamazsan. Tamam Canan hocam. Nerede acaba ya? Can, Can nereye girdin Can? Tık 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 gel. Anne, Can nerede? Can'ı bulamıyorum. Burada mı yoksa? Hayır kızım, Can'ın burada ne işi var? Niye buraya gelsin Can? Ya anne teneffüste dedi ki benim karnım çok aç, ben yemek yemeye gidiyorum dedi. Tamam dedik, gitti. Şimdi de bulamıyoruz anne, sınıfta da yok. Yemekhaneye baktım, hiçbir yerde yok. Allah Allah, çok çok şey değil mi bu? Garip değil mi? Evet anne işte garip. Tamam e, okulun kameralarına baktık tamam mı? Git şimdi söyle sen Canan ablaya. Tamam Canan Hoca'ya hemen söylüyorum ben anne, teşekkürler.
Neredesin Can, neredesin? Canan hocam kameralara bakar mısınız? Hiçbir yerde bulamıyorum. Tamam gel hemen bakalım bahçenin bahçeden. Gerçi koridorda da var ama olsun. Gel bakalım. Şu Can değil mi? Gel bakayım Melis. <gasps> Evet evet hocam. Can okuldan kaçmış. İnanmıyorum. Hemen annesine gel gel koş annene söyleyelim. Böyle bir şey çok yani garip yani böyle bir şey yapmaması gerekiyor. Çok kötü bir şey. Evet haklısınız ya. Tık tık tık. Gelin. Anne Can okuldan kaçmış. Kamera kayıtlarına baktık. Okuldan kaçmış. Evet Can şey Dilara Hanım. Aa nasıl olur böyle bir şey ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ya böyle bir şey olmaz ya. Şimdi ne yapacağız peki? Ben şimdi eve gidiyorum. Gideceğim, onu alacağım, geleceğim. Kızım sen de sınıfına geç. Onunla ben görüşeceğim. Çok konuşacağım ona, çok sinir oldum şu an. Babasına da arayıp söyleyeceğim. Tamam peki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi kızım sen sınıfına git canım. Siz de hemen yerinize geçin. Tamam. Ay hadi hadi kızım hadi. Tamam anne. Bir şey olursa hocamı ara. Tamam. Hadi kolay gelsin size. Sağ olun. Ah Can ah. Tık tık gel. Hocam Can okuldan kaçmış. Ne? Evet yani çocuk okuldan kaçmış. Kamera kayıtlarına baktık. Her yeri aradım bulamadım. En son Canan Hoca'yla kamera kayıtlarına baktık. Bir baktık. Can Bey okuldan kaçmış. Şimdi annem gidiyor onu aramaya. Ama gelsin ben ona çok kızacağım okuldan kaçmakta neymiş. Evet hem babam hem annem hem de siz kızın bakalım görsün gününü. Tamam hadi devam ediyoruz derse. Hemen gitmem lazım. Ah Can ah ne yapıyor bu çocuk ya. Ben şimdi ona haddini bildireceğim ama. Ben onu bir göreyim bak yeter artık bu çocuğun yaptıkları ya. Beni uğraştırıyor. Tık tık tık. Uf ya kim geldi Allah bilir kim geldi şimdi aman üf çöpçü falandır herhalde. Geldim. Gel gel sen gel gel. Geldi. Anne senin ne işin var burada? Oğlum sen nasıl sınıftan kaçabiliyorsun? Anne lütfen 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 çok özür dilerim anne gerçekten. Ya çok sıkılmıştım derste. Oğlum sana şimdi çok büyük bir ceza vereceğim. Ya anne tamam lütfen. Şimdi babanı arıyorum. Tamam. <laughs> Ya anne bırak lütfen okuluma gideyim. Tamam çok özür dilerim. Beyefendiye bak sen. Elinde kekiyle içeceğiyle oturmuş telefon, televizyonun karşısına keyif yapıyor. Oldu canım. Seni şimdi babana söyleyeceğim.
Üf ya anne söyleme lütfen, çok çok kızar ya. Gerçekten çok üzgünüm, çok kızar. Sakın ha, bir daha okuldan kaçmayacaksın. Babanı şimdi arayacağım. Ya lütfen anne. Hadi canım hadi hadi. Şimdi git üstünü başını giyin. Eğer okulda derslerinde başarılı olma. Eğer bir daha okuldan kaç. Bunu babana nasıl söylüyorum? <coughs> Git şimdi üstünü başını giyin. Tekrar okula gidiyoruz. <gasps> Tamam anne. Evet arkadaşlar, siz de sakın Can gibi okuldan kaçmayın, olur mu? Şimdi Can üstünü giyinecek ve okula tekrardan gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Um- umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.